Yağmurlu bir Fethiye gününden herkese selam dostlar. Bugün bir dip yemlisi deneyeceğiz. Yağmurun bir yarım saat içerisinde dinmesini umuyorum. Zaten dinmezse <laughs> yağmurda pek çıkabileceğimizi de zannetmiyorum. Birazdan Zafer iş çıkışı gelecek buraya. Birlikte onun geldiği saatte de artık yağmur diner inşallah. Dip yemlisine çıkacağız. Yani hedefimiz de dip balıkları ve yakaladığımız sardalyaya da denk gelirse lüfer avlamayı planlıyoruz. Şimdiden bize rastgele. Arkadaşım geldi.
Yine bereketimle geldim. Yine yağmur, yine çamur. <laughs>
Geçen akşam bir ava çıktık. Öyle bir fırtınaya yakalandık ki.
O fenaydı gerçekten yani.
Yani
Yani tırsmadık desek yalan olur yani.
ufaktan görüntü varsa elimde koyacağım çünkü aslında çekim yapacaktık.
Çok beterdi.
Yani fırtınaya yakalandık ve acil geri döndük.
Yani çok azını çekebildik, gösterebildik ama kötüydü hava.
İnşallah bakalım varsa görüntüler paylaşacağım. Evet.
Korkuyorum baba, korkuyorum. Yetişkinler bizi anlamıyor. Evet, şu anda seyir halindeyiz. 24 gross tonluk tankerimizle Şinekop avına gidiyoruz. <laughs> Arkadaşlar yağmur nihayet dindi. Saat 8'e kadar izin verecekmiş. Biz de şimdi avlağımıza doğru yola çıktık. Yemli balıkların yerini bulacağız. Çok güzel tutacağız bence. Çok heyecanlı hissediyorum kendimi yine. Her zamanki gibi.
Rastgeleye.
Devam.
Dostlar Mera'ya geldik. Hemen önce 4 köstekli 7 numara iğneden oluşma takımlarımızı açıyoruz. Öncelikle biraz yemli deneyeceğiz. Sardalya yazmaya başlayınca da direkt sardalyaya geçeceğiz.
Rastgele bize diyerek avı başlatıyorum. Hadi rastgele kardeşim.
Rastgeleye devam.
İlk balığımız geliyor bakalım. Ne garguru.
<laughs>
<laughs> Alıştık. İlk balığı gargur çekmeye. Oo yok. Arkadaşlar çok güzel bir barbun.
Oo, çok güzel bir barbun, evet.
Hadi rastgeleye devam.
Oo, çok iyi boyut ha.
Aha, boyu da çok iyi. Evet arkadaşlar. Hadi.
Güzel barbun. Çok seviyorum barbunu.
Aynen. Rastgeleye
Devam.
atarken atladı. Bu ne?
Orta su balık yazıyordu zaten.
Ha. Vay balon.
Balon. Harika bir balon yakaladık.
Ya bunlar niye cani?
Evet. Aha.
Ay.
Ne güzel dedi, gitti.
Neyse. Yanlış alarm diyelim. Kardeşim rastgeleye devam.
Devam. Aha.
Dostlar yine bir gargur balığı. Abi biraz çek gargur yapıyoruz. Gargur balığını merak edenlere bir tutalım. Şöyle bir balık. Gitsin denize. Hadi güle güle. <laughs> Tat olarak pek tatmin etmedi bizi. O yüzden yakaladıklarımızı geri salıyoruz.
Hoş geldin kız mercan.
Evet arkadaşlar. Şöyle bir mercan. Buna daha doğrusu burada yöresel olarak kıl kuyruk mercan diyorlar. Kızıldeniz'den geldiği için biraz istilacı tür konumuna düşüyor kendisi. Ne diyoruz kardeş? Rastgeleye devam.
Devam.
Dostlar, Zafer o taraftan gargurları oyalıyor. Ben buradan farklı şeyler çekmeye çalışıyorum. Ama herhalde bu sefer bana da gargur geldi.
Aslında iyi oyalıyordum ama. Demek birkaç tanesi yem takarken kaçmış o tarafa. Aha.
Evet, bir gargur daha geldi. Lan ölmeden hemen git suya.
Evet, ben de şu anda çekiyorum. Bu vuruş gene gargur gibi.
Gargur balığını nasıl ayırt edeceksin? Onu söyle.
Yukarı çıkarken en orta suyu geçtikten sonra kafa atmayı bırakıyor ama bu devam etti. Bu barbuna da biraz benzettim ama evet gene gargurmuş.
Yapacak bir şey yok.
Evet, sürpriz olmadı. Bugün gargurları besliyoruz. Biraz daha büyüsünler diye. Elveda gargur.
Hadi rastgele devam dostlar. İlk yemlik istavriti yakaladı. Biz çaparıyla burada boşa uğraşalım. <laughs>
<laughs> Neyse, gargurdan sonra bir tane değişik balık olması neresinden baksan güzel bir şey yani. O sürüler istavrit olabilir mi ama çaparıya şimdiye gelmesi lazım ya.
Çaktırmadan bir şeyler çekiyorsun.
Takoz geldi. Olta ipe takıldı. Aha.
İyi, ondan kaç tane yem çıkar biliyor musun sen?
Burada sessiz sessiz. Aha. Balık firarda. Bir takoz aldık. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun.
Evet, buranın istavritleri çok güzel dostlar. Kocaman kocaman.
Kocaman kocaman geliyor.
<laughs> Rastgele devam.
Devam.
Gelmeye başladı. Hadi rastgeleye devam.
İkili mi geldi?
Gelmişti de ben kamerayı açarken kaçtı iki tane. Düştü gelmişti.
<laughs> Tamam. Bu sardalya güzel.
Evet arkadaşlar. Bir iki sardalya. Devam.
Sardalyalara çok seviniyorum ya.
Aykırı yakalanmış. Ondan böyle bir enteresan geldi. Arkadaş. <laughs>
Güzel, boyutlar güzel. Sardalya başlayınca balık yapıyor demek arkadaşlar.
Aynen öyle dostum.
Her türlü yakalayacağız balığı. Boğacağız yani bu akşam yana.
Hadi bakalım.
Rastgele.
Devam. Dostlar da lüferden bir ses yok. Yemlik olarak başladığımız sardalyalara devam ediyoruz. Bayağı da keyifli şu an. Ne diyoruz?
Rastgeleye devam.
Devam. Gece daha uzun.
Bir şey yok mu Zafer sende?
Demin yemleri aldılar ama şimdi tık yok.
Şu an yer gök sardalya.
Sardalyanın olması güzel abi. Ha, öbürüne tıkladı şimdi. Çelik iğneye bir vuruş aldım.
Hadi bakalım.
Her an sardalyalara fısıldayan adam Berkant. <laughs> Berkant seriye bağladı. <laughs> Onlar gecenin ilerleyen saatlerinde çok önemli olacak bizim için. Henüz büyük balık aksiyonu alamadık. Bir demin ufak bir vuruş aldım. Onun dışında ama başladığı zaman da arkası geliyor.
Aynen öyle.
Bol bol çek Berkant'cığım sardalyaları. Son sardalya bükücü.
Hadi rastgeleye devam.
Devam.
Bir
Bir dahaki aldık. Onu ne yapacağız?
Zafer'cim sessiz sedasız bir lidaki yakalamış.
Evet. Zarar vermeden çıkartmaya çalışıyorum. Çünkü aha
Sağlam bir vuruş daha geldi.
geldi. Şimdi balığımıza zarar vermemeye çalışıyorum ama bir dahaki bir kurtaralım. O oltada bir şeyler olacak gibi. Evet, bunu salıyoruz. Büyükleri gelsin inşallah. Güle güle.
Onda dostlar. <laughs> Şeytan oltası. Demek ki istavrite vurmuyormuş bu namussuz.
İlla sardalya olacak.
Aynen. Rastgeleye devam.
Devam.
Yerim bunu.
Ay çiçeğim. Hoş geldin bebeğim.
Ama namussuz şey gibi vuruyor ya. <laughs> Böyle minnak balık gibi. Hadi Zafer.
Sessiz sessiz çekiyordu. Kupezler aşkına. Hadi oğlum utandırma beni.
Evet. Bu bir
Kupes.
kupez değil.
Kupes. Ne? İstavrit mi?
Takoz.
Oo iyi. Daha güzel.
Bir takoz aldık arkadaşlar ama direniyordu. Çok kaygandı kendisi. Ya bir dur. Evet. Bir tane takoz. Öpücük ver. Rastgeleye.
Devam. Dur, yeniden başla.
Yemliğe güzel bir hırhır aldık dipten. Yani o sardalya filetoma bakamadım bile. Vurdu yemini yeminleyemiyorum. Sürekli balık geliyor. Sürekli balık geliyor. Ay çok sıkıcı. <laughs> Güzel bir hırhır, evet. Hoş. Canım hırhır diye ses çıkartıyor. Geliyor mu sesler oraya bilmiyorum ama hoş, güzel bir balık. Sesler geldi mi?
Aynen.
Hadi bakalım. Rastgele.
Devam.
Devam. Bu da böyle asılınca hırhır tadı veriyor ama.
Yani bakalım neymiş.
Bakalım ne geliyormuş. Hadi çocuğum.
Bu akşam geçen akşama göre biraz zayıf ama.
Gel yavrucuğum.
Oo, güzel istavrit.
Evet, bu istavrit enteresan asılıyor ya. Evet, bir tane daha istavrit. <laughs> Oho, intihar etti. <laughs> Gidiyordu az kalsın.
Arkadaşlar. Harika bir istavrit.
Berkant'cığım da lüfer yakalayıp bir şey yakaladım zannediyor. Yakalasa da istavrit. <laughs>
Şu an yok.
Vallahi ben burada kopez, hırhır, istavrit işte bir şeyler yakalıyorum.
Beklemedeyiz.
Berkant'cığım da lüfer yakalıyor. Umarım lüfer sayısını çoğaltacağız. Ben çok seviyorum lüferi ya. Yemesine bayılıyorum hele. Balıkların şahı bence. Ki Berkant da iyi lüfer avcısıdır yani, şimdi Allah'a var. Ben de istavrit uzmanıyım yani. <laughs> O zaman ne diyoruz Berkant'cığım?
Rastgeleye devam.
Devam.
Kardeşim takozları
Evet arkadaşlar, bir takoz daha. Denizde takoz bırakmadım. Ama güzel takozlar. Lezzetli de. Çok kaygan, böyle açamıyorum elimi, düşüyor. Allah'ım, kova ağzına kadar balık doldu. Berkant nasıl olacak böyle ya?
yapacak bir şey yok daha iyi. <laughs>
Ya kendimi çok profesyonel hissediyorum şu anda ama değilim. Yani. <laughs> Ya eski istavritçilerden kim kaldı be? Bir ben işte. Çok yalnız hissediyorum kendimi. Zirvede olmak zor. Buraları sessiz, ıssız. İnsan yalnız. Yani zirveden aşağı inmeyi düşünüyorum ama bir süre daha balık tutayım diyorum. Ay çok keyifli arkadaşlar ya gerçekten. Bu güzel bir hobi. Kova ağzına kadar balık doldu. Ayıptır söylemesi.
Ağzına kadar mı? <laughs>
Yani belki 5'te 1'i de olabilir. Yani <laughs> şimdi görmediğiniz için yerse. Yok, fena balık yok da istediğimiz balıklar henüz yok. Bakalım olacak inşallah ilerleyen saatlerde. Oldukça da paylaşmaya devam edeceğiz. Rastgeleye devam diyoruz.
Bir tane daha.
Balıkların hası daha geldi. <laughs> Buradaki her sardalyayı bir lüfere çevirirsek sabah zengin insanlar olarak uyaracağız.
Gerçi bu lüfer değil, sarı kanat.
<laughs> Sarı kanat, evet.
Yani
Olsun, ben onu da seviyorum yani.
rastgeleye devam.
Devam. Aha, ben de yaptım bir tane. Ne geliyor bakalım.
Sineği dolaştırdık. Hadi bakalım. Oo, çok güzel bir istavrit.
Evet, uğraştırmadı bu sefer. Kendi kendine çıktı. Bir takoz daha.
Hadi rastgeleye devam.
Teknenin sol tarafından takoz istavrit, sağ tarafından lüfer ve çinekop geliyor. Biz de ne diyoruz? Rastgeleye devam. Bir kayış.
Kayış. <laughs> Burada da kayış varmış ha.
Aa. <laughs> Yalnız büyük bir dedim. <laughs> Kusura bakmayın. <laughs> Kayışmış kendisi. Hoş geldin, sefa getirdi canım benim teknemize.
Vay be, kayışmış. <laughs>
Allah, bir süredir kayış yakalayamıyorduk değil mi Berkant?
Aynen.
Lüfer girince kayışlar uzuyor. Ama bu arkadaş cesaretli çıkmış. O da bizim oltaya denk geldi. Yani oltayı dibe bıraktım.
Enteresan.
Tam 45 saniyedir balık vurmadı. Çok şaşkınım şu anda. Balık kesti. <laughs>
Dostlar evet, bir tane hırhır yakaladık. Limiti ufak olduğu için bunu geri ait olduğu sulara gönderiyoruz.
Göremiyorum nereden geliyor.
Oho!
Çok iyi.
<laughs> Sırtından yakalanmış.
Aynen öyle.
<laughs> Çok iyi ya. Ama onu yedi yedi o yemi en sonunda kendi sırtından takıvermiş.
Ay, rastgeleye devam.
Devam.
Şuna da vurdu ama.
Evet.
Bu yakalanınca bunu şey yaptım direkt. Oley.
Bir sarı kanat daha. Hey maşallah be.
<laughs> İğneyi kesti bu. Dedik sana kesecek diye. <laughs>
<laughs> Nihayet kesti.
Yani. Neyse arkasında bir şey takalım.
Ama bugün çelikten ürküyor hayvan.
Çeliklerden ürküyor.
Boşalttı.
Yapma ya. Belki yukarı yüzmüştür. Geliyor mu?
Geliyor.
Hadi baba.
Hadi sevindir garibi be. Hadi sevin. Bu da mı gol değil be hakim bey? Bu da mı gol değil be? He? Hadi be hakim bey. Oo, hırhır. Çok güzel bir hırhır.
Güzel bir hırhır.
Boyut harika. Yukarı doğru yüzdü, bir korkuttu beni. Ama bu da mı gol değil be? Hey. Yavrum benim, hoş geldin canım hayatıma.
Hı? Oy. Evet arkadaşlar. Güzel bir hırhır balığı.
Hırhır da hoşdur ama benena. Güzel geldi. Oo, güzel. Boyut hakikaten iyi. Güzel bir hırhır. Başarılı bir çalışma.
Dostlar bir mera değiştirdik. Orası artık yapmayı kesti balık. Bakalım yeni yerimizde,
Yeni umutlar.
kısmetimizde neler var.
Ben balina tutmaya niyetleniyorum.
Of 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 of.
O.
Burası atlamalar, sıçramalar bayağı bir şey olacak gibi.
Bu ne yalnız, baraküda bu ya.
He?
Baraküdaydı bu.
Benim yemi almış. <laughs>
Senin yemi aldı gidiyordu.
He, acele ettik.
Demek ki bir şeyler olacak burada dostlar.
Gelir gelmez <laughs> hemen bir aksiyon, bir heyecan. Adeta bir macera filmi.
Hadi bakalım.
<laughs> Bir mini <laughs> zargoz.
Minnak bir sargoz. Artık
Zarar vermeden çıkartabilirsek iğneyi. Umarım
geri suya iade.
yutmuş.
İş. Ay. Ufak kayış. Yem biterse yemlik. Geldi mi?
Yok, vurdu da yemi duruyor mu ona bakacağım. Aha. Burada tuttu <laughs> yemi.
Hı?
Gerizekalı. Şurada tuttu yemi.
Ben tekrar dostlar şeytan oltasına döndüm. Tek iğne kurşunsuz. Biraz şey de olduğu için bir numara iğneden yapıyorum.
Berkan.
Tamam. Yakalanırsa zaten şey yapar.
Hayır, oltayı alıp götürmesin.
Yok, götürmez.
Sakat duruyor. Ha?
Yok, yakalanmadı. Sen sargızı çıkar.
Şu yeme bakayım da.
Zannetmiyorum bir şey olsun.
Yem. Yine duruyor yani.
Yandırıyor.
Küçük ya, küçük şey. Zargoz fena değil.
Evet, sargızı da çekti. Bir işi yapıyorsun kardeşim.
Öğreniyoruz ustalardan işte Berkant'ım, ne yapacaksın yani. Evet, sargozumuz fena değil. Bu arada kayış tatlıyordu ama aynı anda ikisini çekip profesyonelliğime bir şeyler daha katmak istedim ama <laughs> sonra da üzülüyor insanlar, biz niye yapamıyoruz diye, yapmayayım dedim ben de yani şimdi gecenin bu saatinde. <laughs> Mütevaziliğime mütevazilik katıyorum arkadaşlar. Şaka bir yana aksiyon hiç bitmedi bu akşam. Yani istediğimiz gibi balıkları tam alamadık ama keyifli gidiyor.
Yani.
O zaman ne diyoruz? Rastgeleye devam.
Rastgele devam. Yakaladı arkadaş.
Bunu salıyoruz Berkant'cığım.
Aynen abi.
Bir dahaki. Aha.
Bir tane de kayış.
Veda ediyoruz çupramızı.
Al.
Salıyoruz.
Yanında kayış da gitsin.
Hadi güle güle. <laughs> Bir alana bir kayış bedava.
Ne diyoruz? Rastgeleye devam.
Devam. Biz argoz da. Ama bu da küçük.
İyi.
Bunu da salıyoruz.
Aynen.
Hadi canım benim, güle güle. Hadi bakalım.
Dostlar. 2 saat kadar önce Zafer yattı uyudu. Ben de biraz daha oyalandım. Fakat balık yapmadı. Yani keyifli bir akşamdı bizim için. Güzel bir balık tuttuk. Yani karışık, ortaya karışık oldu. Hatta şöyle göstereyim size. Bizim için çok keyifli bir gündü. Umarım izlerken siz de keyif alarak izlersiniz. Bu arada videoyu beğenip kanala abone olursanız da çok memnun olurum. Sonraki avlarda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.